Gel buraya. Koş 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 koş. Günaydın. Ay saçım başım bir açayım. Bugün günlerden on dokuz Şubat. Ay bir saniye. Cumartesi. Yanıma böceğimi aldım. Keyif yapıyorum. Şimdi bugün kalkacağım. Ne yapacağımı söylüyorum size. Ee, iki tane dinlemediğim ders kaydım var medeni usulle. Onları dinlemek istiyorum. Ee, bir borçları üç ödevim var. Mümkünse onu yapmak istiyorum. Ece ile buluşacağım. Sonra Volkan'la buluşacağız. Ee, başka ne yapacağım? Bu kadar az olmaması gerekiyor. Kaşımı başımı alacağım. İşte yarın kendi öğrenci evime dönüyorum. Hani eşya hazırlarım. Hayır bu kadar az. Ha, vlog çekeceğim, video editleyeceğim. Ha, sonra Samsung için post çekmem gerekiyor, fotoğraf Instagram için. Hala bu kadar niyeyse çok boş geliyor. Hani normalde gün içinde yapılacaklarımı yazıyordum ya. Çok dolu gözüküyordu da bugün bir boş oldu. Başka nasıl bir şey yapmayacağım ki ya? Bir tribe girdim. Ama bugün çok neşeli, çok keyifli uyandım ve hava çok güzel. Yanımda bu böcek var ama bakın bana hırlıyor bak. Bak dinlemek istiyor musunuz fındık hırlaması? Köpek birazcık garip bir köpek. Bak. Ama bu şey yani seni ısıracağım demek değil de beni rahatsız etme. Isır ama ne yapayım? Oh, bu kadar güzel kokuyu ben nasıl öpmeden durabilirim ki? Ne oldu aşkım? Gerçekten keşke fındığın parfüm yapılsa da yani. Alıp sürekli kendi evime döndüğümde koklasam, bir yerin kendi evime döneceğim ya. Hiç şey yapmıyorum. Üzülmem normalde kendi evime döneceğim için ama tek üzülme nedenim fındık şu an. Ama neyse hadi hazırsanız benimle bir... Çok korktum. <laughs> Neyse hazırsanız benimle bir güne başlayalım.
Arkadaşlar şimdi kuzenime geldim, Ece ve Eren.
Merhaba.
Ee, oturduk birazcık sohbet muhabbet ettik. Bir hayat güncellemesi yaptık. Çünkü çok uzun süredir görüşemiyorduk. Ben de makyaj yapıyorum. Ya bugün suratımı o kadar beğenmedim ki böyle sinir oldum kendime. Yani böyle suratım böyle bir höt duruyor yani. Hötün ne demek olduğunu bana sormayın. Açıklamam, böyle suratım böyle bir höt duruyor. Bence anlayabiliyorsunuzdur beni. Böyle beğenmezsin ya suratını. Hiç beğenmedim bugün suratımı. Saçımı beğenmedim. Hiçbir şey beğenmedim yani. Açınca saçım daha kötü bakın. Böyle bir tel tel oldu bugün yani. Benim de derdim bu. Yani bu gerçekten benim de derdim ama baksanıza yani bir ı-ı, olmadı bugün. Neyse şimdi birazdan çıkacağım. Ece'yi Marmara'ya bırakacağım. Seni bir yere bırakacak mıyım? Eren'i bir yere bırakmayacakmışım. Oradan Volkan alacağım. Onda ya Aqua'ya gideceğiz ya da Yeşilköy'e gideceğiz, bilmiyorum. Ama bir, bir beğeni, bir baksanıza yani bir, yok yani. Aa, çıkmıyor bugün o enerji. Şimdi makyaj, azıcık makyaj yapıp allık dayayacağım suratıma. Ben, ya saçıma bak. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar bakın kimle buluştum. Hatırlıyor musunuz?
<laughs> Hatırlıyorum.
Ben unutmuştum şahsen kendisine.
Biz seni unuttuk ya.
Güneşini kapamaya çalışıyorum, sana gelen güneş elimde de.
Biraz yukarı. Aşağı. Ah.
Hı hı. Çok etki etmedi zaten.
Gözüm kamaştı zaten artık.
Ne haber canım?
İyi ne olsun. Aynı.
Al sen özlemedin mi benim takipçilerim, benim kanalımı, beni ya da en basitinden.
Evet, özledik. Buluştuk sonunda.
Ama şu an çok gergin Volkan.
Şimdi İrem'in oturttuğu, oturttuğu bir yere. <laughs> Bir yerde yemek yiyeceğiz.
Allah Allah ya. Taktı kafaya oturttuğum yere.
Yo yo yo. Sonrası sürpriz. Bu böylesine şu an.
Ay evet, sonra çok güzel bir yere gideceğiz.
<laughs> Sonrası sürpriz size.
TikTok çekeceğim orada.
Ha.
Evet, ne bileyim çek.
Nasıl TikTok? Dans mı?
<laughs> Dans edeceğim.
<laughs> TikTok danstır.
Aynen sushilerle havaya dans mı?
Aa, niye şey verdin ya?
Ama ama tamam.
Spoiler verdin.
Bıplayayım mı, ne yapayım?
Oraya biple.
Kesin yaparım.
Ha.
Kesin uğraşırım. Bugün Volkan'la şu anda Yeşilköy'de Lazilla diye bir yere geldik ama geldiğimizden beri söyleniyor. Ay menü çok zayıf. Ay neye söylendim başka? Ha, doymam.
Doymam falan.
Yere suni çim yapmışlar. Ay keşke yerde doğal çim <laughs> olsaydı. Sana ne kardeşim, yemeği niye gitti zaten? Allah Allah.
Evet doğru.
Neyse. İşte arkadaş olduğu için ne yapayım? Atsın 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 atsın. Şimdi sosyal medyada çok fazla gördüğüm bir yer vardı. Oraya geldik. Şey, sushi roll yapıyorlar. Volkan menüyü gösterebilir miyim baktıktan sonra?
Buldum, bizimkini buldum. Bizimkini buldum.
Ne?
Direkt Crunch Roll.
Ne?
Crunch Roll.
<laughs> Böyle bayağı sushi menüsü gibi ama hepsi çiğ köfteden. Abi
Doritoslu. Crunch Roll.
<laughs>
Yedik.
Bildik.
Çok komik. Bizim bu arada hatırlar mısınız bilmiyorum ama Volkan'la bir videomuz vardı. Doritoslu çiğ köfte yiyip midemizin öldüğü. O yüzden dedik ki bu çiğ köfte geleneğini beraber yaşatmamız gerekiyor. Bunu mu alalım gerçekten Crunchyroll?
Bence evet.
On az gelir mi acaba?
Yok ya, ben çok yiyemeyebilirim şu an.
İyi tamam, bunu söyleyelim.
Bir bak yine. Başka neler var?
Size de göstereyim menüyü, gelin. Bir yakışıklı göstereyim ilk.
P R. P R çalışması.
P R.
Bak bakalım.
Senin safarin niye farklı benden?
Seninki bu Google ya.
He. Özel. Yeşil rolda diyette olanlar için mi acaba?
Marula mı sarıyorlar?
Galiba. Ay biz crunch'ız ya bence de.
Marul. Crunch is crunch.
Tamam hadi sipariş verelim. Bu arada dikkatinizi şu çatala çekmek istiyorum. E, çatal desen değil, chopstick desen değil. Bu nedir? Fondü şey gibi.
Aa, aynen.
Değil mi? Ona benziyor. Bu bir de asla yargılayıcı olmakla falan değil. Yani öyle bir yanlış anlaşılma olmasın ama gerçekten uzak doğulu insanlar yapıyor rolü yani. Hani rol deyip dalga geçip geçmemişler. Gerçekten uzak doğulu insanlar, yani rolün, yani sarmanın ehli olan insanlar yapıyor. Heyecanlandım. Ortaya şöyle şey gibi, böyle sanki wasabi, zencefil turşusu, soya sosu gibi bir şey getirdiler.
Evet.
Şu nar ekşisi, bu biber, bu haydari, bu soğan mı turp mu?
Turp turp.
Turpmuş. Bu da acı sos. Yeme.
Şuna da biber demezsin bu arada.
Turşu, biber mi dedim? Ay pardon, turşu. Tadım testi.
Acuru değil mi o?
Bilmem, salatalık turşusu değil mi bu?
Acuru.
Tadım testi yapıyoruz ama.
Şu güzel şu.
Acı.
Crunch'ımızı getir. Crunch'ı ne yaklaş ne yakışır ki?
Hiçbir şey.
Buradan değil mi? Cipsle.
Şimdi şunu deniyorum. Bu turp, limon, acı ve e, zeytinyağı yağ var yani. Turpa limon sosunun bu kadar yakışacağını asla düşünmezdim. Bayağı yakışmış. Ama Volkan turpu beğenmedi.
Kelek. <laughs>
Kelek. Volkan turpu beğenmedi. Ben de turpu acı dökülmesini beğenmedim. Yani acı çok seven.
Galiba o, evet.
Acı çok seven bir insan da.
Midem şimdiden delindi ama galiba.
Evet. Hem limon hem acı çok ve turp da yakıcı bir şey.
<laughs>
Ama güzel yani, bence evde yapılır. Acısız hali.
Daha şey yemeden, eee çiğ köfte yemeden midem delindi şu an.
Tamamdır, sus sus. İlk acı değil çiğ köfte. Acı değil değil mi çiğ köfte?
Bilmem.
Zaaflamayalım.
Biz ne söylediğimize bak.
Ha. Ha.
Bu ne? O özel.
Şu da özel.
Evet, o da özel.
Neyse hadi tadım testi yap.
Ben mi?
Evet.
Ya hocam riske atmayayım kendimi şuradan.
<laughs> Hayır.
<laughs> Cipsi.
Hadi tadım testi.
Neye bandırayım sence?
Bence bir şey olma. Ya da nar ekşisi.
Bu, bu böyle yenmez ki ya.
Bak.
Hocam chopstick yok mu?
Şöyle yatı yan yatıracaksın onu. Öyle alacaksın.
Yan yatırıp.
<laughs> Aynen öyle alacaksın. Ha.
Tamam. Neye, buna mı?
Sen bilirsin. Çabuk açılıyor.
Bu bu.
Oh. Ha. Ay çok heyecanlandım, dur.
Bunu anladım.
Allah. Bir dakika.
Ben seni çekeyim.
Tamam.
Doğru çekebiliyor muyum ki? Dur. Nasıl döndürüyorduk bunu?
Sen şöyle tut direkt çeksin.
Oğlum doğru çekemeyeceğim ki.
<laughs> Unutmuşsun bunu kullanmayı. Dur. Ay çok koydum galiba.
Bayağı beğeneceksin bak. Hazır ol. Değil mi? <laughs> Çok iyiymiş değil mi?
Her hafta buradayız.
Diğerinden çok daha iyi. Komageni'den.
Ha.
Bip, orayı biplersin. Kimseyi kötülemeyelim <laughs> kanalda.
Çok güzel.
Evet.
Ben kapayıp bunu keyifle.
Alsana şunu. Bu ben şeyi anlamadım ya.
Hı.
Bunu nasıl bu kadar un ufak edebilmişler?
Cipsi mi?
Hı.
Poşetinize koy böyle parçalan. Ben bunu yemeye gidiyorum. Çok baş, baş, aşırı başarılı. Yemeğe gidiyorum ben. Dostlarım. Ay bugün niyeyse çok neşe doluyum. Dün de böyle ağlayarak uyuyacaktım falan. Yani dün böyle ama ikisinin de hiçbir nedeni yok. Dün böyle çok gergindim. Bir saniye kapımı açıyorum şu anda. Çok zorlu işler başarıyorum. Neyse dün böyle çok gergindim nedensiz. Bugün çok keyifliyim nedensiz ama maşallah keyifli kalayım mümkünse. Şimdi fındığı gezdireceğim ama telefonum şarj çok az olduğu için telefonumu şarj taktım. Yani böyle bir yüzde aşkım şurada oturayım. Yüzde otuz kırk olsun ki ee, yani bir saat falan yürütürüm fındığı diye planlamaktayım. Hani o süreçte şarjım bitmesin yürütüyorken. Ben telefonum şarj olmasını beklerken birazcık medeni usul kaydım kalmıştı. Ay şu koltuğu çekeyim. Bir dakika şu koltuğu çekeceğim. Ayaklarımı uzatayım. Ha, medeni usul kaydını dinleyip şimdi telefonum şarj olmasını bekleyeceğim. Hazır mısınız? Ne yani çok saçma konuşuyorum ama dediğim gibi bugün keyfim garipsi bir şekilde çok yerinde maşallah. Beni çok geren bir şey oldu şu anda. Tam yürüyüşe çıktım işte. Arkadaşlarımı arıyorum, Burak'ı arıyorum, Berk'i arıyorum. Çünkü yürüyüş yaparken birileriyle konuşmayı çok severim. İşte Beyoncé Diva açtım, böyle diş enerjimi yükseltiyorum falan. Annem aradı. Ee, İrem Yeşilköy'de bomba ihbarı yapılmış. Helikopterler bilmem ne geçiyormuş diye. Tam olarak helikopter sesi duydum. Çünkü ev, evim Yeşilköy'e çok yakın yani. Eve gidemem diye. Ve eve geldim koşa koşa. Annem babam iş yemeğinde şu anda. Kardeşim kütüphanede. E sonra bir şey düşündüm. Yani biz ne zaman hani tamamen güvende olduğumuzu hissederek yaşayacağız? Mesela öğrenci evim Sarıyer'de. Hani aslında hani bakılınca İstanbul'un nezih diye bilinen yerlerinden birisi, güvenli diye bilinen yerlerinden birisi. Eylül ayında bizim okulun orada, direkt benim evimin hatta çok yakınında bir kız gözünden bıçaklandı. Ya ben o yüzden mesela akşamları eve giderken öğrenci evimde böyle hep korkarak, ne bileyim arkama bakarak gidiyorum. Hatta evimizde hem Beyza'nın hem benim biber gazı var. Camı açıyorum fındık dışarı izlesin azıcık diye. Yani ben bir şey düşünüyorum artık. Yani ben güvende yaşıyor hissini, güvende, full güvende olduğumu ne zaman hissedeceğim? Yani mesela öğrenci evimde kapıyı bile kilitlemesem olur. Ondan korkmuyorum ama hep evde, mesela burada şu anda daha bu saatten sonra hiçbir şey olmaz inşallah. Ama yani hep evde mi kalmamız gerekecek güvende yaşamak için ya da hep de dışarıdayken bu panik duygumuz ne zaman bitecek? Ya bilmiyorum, bir moralim bozuldu açıkçası. Yani şu an çok heyecanlıydım böyle. Keyfim çok yerindeydi. Hatta daha demin videoda dedim yani çok keyfim yerinde bugün diye. Ve bir canım sıkıldı. Ne mesela şu an bu video oturup editlemem gerekiyor ama böyle anladınız mı? Ve tadım kaçtı. Şu an ders çalışacaktım. Ne bileyim. Belki spor yaparım eve gidince falan diye düşünüyordum. Abi yok yani. Ne bileyim, bir, bir canım sıkıldı yani. Ne spor yapasım kaldı şu anda ne oturup video edit. Hani bunu asla üstünüze alınmayın kişiler. Video editlemek en sevdiğim şeylerden birisi. Sadece e, böyle anlarda bir canım çok sıkılıyor. Neyse ya, moral bozmayalım, ne diyeyim. Böyle bir sorunumuz daha var. Bir saniye. Hep böyle sizi bekletiyorum bir saniye diyerek de evin içinde ışıkları açmıyorum. Yani gittiğim yer açıyorum sadece, malum elektrik. Bir de şöyle bir sorun var. İki haftadır vlog çekmiyorum ya. Yani aslında bayağı kısa bir süre. Ama aslında bu benimle alakalı değil. Bugün günüm yani evet okey eğlenceliydi ama öyle çok ahım şahım bir şey yoktu. Ama ve lakin yarın kendi öğrenci evime dönüyorum. Okulum bir hafta daha online ama online eğitim vloglarını özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bu video hani belki çok keyifli olmadı. Yani canım sıkıldı birazcık. Yoksa şu anda kaşımı alacaktım, bir sürü şey yapacaktım. Sabah da konuştum sizinle ama olsun. Isınma turu olsun bu bizim için. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.